Ben Korkusuz Yazar Kadir. Yanımda Mc Samo var. Gazi Records, Bağcılar Olimpiyat. Ah. Sensiz geçen her anımda gözyaşlarım aktı yerlere. Gel doya doya bakayım son kez gözlerine. Aklıma geldin, neredesin son gecemde? Artık seninleyim bebeğim her günümde.
Günümde
Gel bana sevgilim, özledim sevdim de. Susma sevgilim, ölümüne sevdim de bana. Sensiz yaşayamam, bunu bilirsin can tanem. Efkarlı gecelerimde de güzel sözlerim sana sevgilim.
sana
Artık bitmeyecek bu sevda can tanem. Kafam dumanlı, rüyalarımda da benimsin. Her anımda, her yanımda. Seni seven Kadir her zaman seninle. Unutma aşkım, sen olacaksın yarınımda.
ya. Aldım elime kağıdı, yazıyorum bak işte. İsyanlara bağladım, çekiyorum her gece. Yoksun yanımda yine küsmüşüm kaderime.
Of of.
Bak yine doldu gözlerim, ağlıyorum her gece.
Yeah. Her gece
Beni yalnız bıraktın ya, içim rahat oldu mu? Düşündün mü sen gidince bu Samo'nun sonunu?
sonunu.
Yaşamanın anlamı yok ki artık bende. Bıraktım bu sahte oyunu.
Yeah.
Konuş bana bak gözlerimin içine, acı yüreğim dertli günlerimde. Hatırladım seni son kez bu yüreğimle. Gel bana son kez sarayım seni ellerimle.
Ellerimle. Biraz saçmaladım ya galiba. Sonsuza dek sevdim ya. Buralarsa virane, dostlarımsa sahtekar.
Sahtekar.
Kinim vardı, sen de gittin lan. Her günümde isyan var. Ben dedim ya ben sana, çileli günlerimde benimle kal.
İsyan. Ya.
Gözledim bak ateşimi özledim ama geri dönmedin. Yollarına döktüm gülleri, konuşma sen yine ah ettin. Sensizim bak bunu bilesin güzelim. Efkarlı gecelerimin tek sahibi sensin can tanem.
Sen.
Seni seviyordum bak yine yalnız kalan ben oldum. Sonunda ben seni düşündüm. Samo kardeşim yanımda, o da biliyor. Dertleri de o da çekiyor. Sonsuza dek seni seviyordum ama artık sevemem. Bunu anlamalısın.
Ya.
Bağcılar Olimpiyat, Gazi Records, ben Korkusuz Yazar. Yanımda Mc Samo.
Ben.
2011.
Ya.
Ah, sana demiştim ya, beni bırakmamalısın diye. Neden bıraktın? Hani yemin etmiştik sonsuza dek. Seni seviyordum, bunu bilesin. Ama unutma, sen her gecemde beni çok seviyordun ama artık sevemiyorsun değil mi? Neden sevmiyorsun? Bunu anladım.
Kahpe.
Çünkü sen bir kahpesin.
Kahpe.
Git, başka züppe gözünü doyursun. Benim sevgim sana haram güzelim.
Haram.